Arkadaşlar merhaba. Yine böyle bir çift altlı üstlü yuvalı kardeşler var. İkisi de tek çıkmıştı bunların. Ee, isteyen arkadaşlar varsa vakti olan uçursun. Şu bir yuva büyüğü. Ee, şu. Şu da bir yuva küçüğü. Hafiften bir tüye girişim şeyi var ama ikisi de uçacak vaziyette. Kanatları tam. Renkleri öbürlerinden birazcık daha koyu. Farklı tonajda bir renk. Sesli soluklu güzel yavrular. Şeyler arası gönderim yine oluyor. Bakın şöyle yakından çekeyim. Kemerlerini falan. Daha tüyden sonra da değişirler. Meraklısına bunları verelim. Gitsin arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun.